Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar bakın ben Brawl Pass'te kastım ve kupam da çok, yani bir sürü. Arkadaşlar tabii ki de karakterler de gelişti. Seviyeleri de gelişti. Kendi arkadaşlar en sevdiğim karakter bir olduğu için bir hesapta 7 seviye yaptım. Doğrusu yapmak istemiyordum ama yaptım yani, ne yapalım. Olan oldu. Arkadaşlar bakın. Bunu birazcık sevmiyorum ama alabiliriz. Tabii ki puan toplanınca. Arkadaşlar bakın karakterlerimiz böyle. Bu nerede? Evet arkadaşlar yeni olarak bu aldık. Arkadaşlar kaç gündür video atmıyorum. Yani kusura bakmayın. Arkadaşlar bugün oyun videosu olacak. Abi yükseliyormuş. Seviye koyalım şunu. Evet arkadaşlar. Şimdi gidebiliriz. Bununla oynayacağım ya ben. Tamam, hazır verelim. Gidelim. Aa, kutu çok güzel. Kutunun yanında doğdum. Kimse gelmeden bunları iyice kırmalıyım. Aa, Barley. Abicim Daryl sen git Barley'i yok et. Ben de gelip seni yok edeyim. Emz, teşekkür ederim, bana yükseldi. Merhaba Gale, merhaba merhaba. Selamlar. Kim var burada bakayım? Bir kişi yok. Tamam gidelim. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar öldürdü ya bu. Biz burada o görev varmış. Jesse ileydi. Öyle hatırlıyorum. Evet. Jesse seçelim. Başlayalım. Arkadaşlar belki başka bir haritada olabilir. Yani ne bileyim. Hemen başlayalım. Bakın kutu doğdu yanımızda. Kutu kutu kutu. Kır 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 kır. Arkadaşlar çabucak kıracağız ve Frank'ten kaçamadık. Aa! 3 tane şimdi be. Aman Allah'ım. Arkadaşlar Aa, konuşamadım. Herhalde farkındasınız. Şimdi iskelet. Arkadaşlar iskelet kafa Brawl Stars yani. Gidelim şimdi çabucak. Jesse ile şunu kıralım. Evet, vur vur. Nasıl diyordu ya? Just will fix it. Evet, yaptım mı? Yaptım mı? Ne yaptım? Nasıl oldu Jesse'cim, bana bir söyler misin? Öldün yani, tabii ki söylemezsin. Tabii ki anlıyorum, anlıyorum. Arkadaşlar bir Bo'nun yanına gidelim. Ne söylüyormuş şurada? Abicim başka adam gir. Heysin yağmayın ha. <clears throat> O El Primo kardeş. Teşekkür. Abici oradan gitmeyeceğim. Orada mayın var. Abi kim var ya? Saklanmayın be. Korkak tavuklar. Ben gidiyorum. Abi kurtulamadık ama yani. <clears throat> Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın. İzleyenler izlemeyenlere söylesin. Onlar da izlesin. Ama bakın başka kanaldan ya. Abi, mayını kullandık. Artık yalnız tek duracağımız yer orta. Abi Daryl, Daryl git git. Evet ya, mayın ölecek şimdi. Mayın ne be? Gazam. Bakalım. Evet arkadaşlar. Söylediğim gibi. Kim kaldı? Burada mısın? Hey senin gizli şeytan. Şuradaymışsın gizli şeytan. Gaza öldün gizli şeytan. Ama ben öldürdüm sayıldı. <clears throat> Evet. Kaç kişi öldürdük? Bir sürü. Abim çok puan geldi ya. Ne açacağız? Abi. Bir şey yapmak istiyordum ve videoda. <laughs> Hiç olmazsa şunu alalım da. Evet, şu görevler de bitecek. Abi bir tane de şurada oynayalım. Evet. Oranın görevini bitirelim ya. Belki boss oluruz. Jesse ile. Abim ne olur ver be. Abi Rico oldu. Da bir maçı tamamlayalım. Belki Rico en sonunda ben öldürürsem çok güzel olur. Ama hiç sanmıyorum.
Birazcık da olsa sanmıyorum Rico'nu kendimi öldüreceğimi. Abi Rico kayıp. Aa, geldi ortaya kral adam. Geldi. Arkadaşlar bu arada düşük kupalarda öyle adam olmadığı için bize Ender Süper Ender kupa yolu geliyor. 8 abi bitti. Oha. Bir tanecik öldüm be. Abi inanamıyorum ben. Yalan bu. Aa, bir tane de maç oynayabiliriz. Abi bir boss olayım. Hepsini yok ederim be. Abi. Tam istedim. Nasıl oldu be bu? Evet, kıralım şunu. Gidelim. Minik Bull geliyor ve arkasında minik minik Frank geliyor. Merhaba canım. Evet merhaba. Sana cehennem merhaba dedi mi? Ama bay bay diyecek şimdi. Evet, ne diyorsun Jack'cim? Jackie. Bak taretim. Abi tareti düzeltmeliyim ya. Çok paslanmış. Vurmuyor. Vur lan. Jesse. Öyle. Arkadaşlar ben genellikle Jesse demiyorum. Yani şimdi bilmiyorum neden diyorum. Ben yani Jesse diyorum. Sanmayın ben Jesse diyorum. Yani size söyleyeceğim bu. Vur abicim. Vur abisi. Jackie'cim merhaba agacım. Abi. Kaç var? Bak şöyle bir dolduralım. Aa abi sen ne yapıyorsun? Bak bakayım buraya. Tarihte görüyor musun? Yoksa kör müsün? Abi beni mi donduracaksın sen? He? Öl lan. Öl. Ne oldu? Tavşan kafa seni. Bak ben şimdi şuraya saklanacağım arkadaşlar. Bakın taret işlesin ya. Birazcık tareti kullanalım yani. Taret bir şey yapmıyor. Öl be Frank. Bana uyut atıyor hala adam. İstiyordu genel. Genel deyince yani. Arkadaşlar kendim isteyerek olmadı bilmeden. Bilmeden. Yapmak istemedim ama yaptım. Neden? Ulan ne diyorsun sen? Ulan bir saniyelik dondurdun, ona mı seviniyorsun sen? Arkadaşlar evet kazandık. Görev tamamlanmıştı ilk görevde. Tamam arkadaşlar. Çok abi. Hayır be. Arkadaşlar ben burayı keseceğim. Nerede?
Arkadaşlar evet <clears throat> yenildik. Çok pro Mortis'ti yani. Takıma bak, takıma şimdi bak. Adamın Gale'i var ya. Doğrusu destansı da hiçbir şey yani. Böyle kendini büyük gibi olmasın. Ben iyi oynadım. Abi yok be, <laughs> ben de iyi oynamadım. Tamam arkadaşlar, siz kötü düşünmeyin yani, proyuz yani, proyuz. Abicim şimdi ben bir Shelly ile oynamak istiyorum. Boldan tatlı oynayalım. Evet gidelim. Softa. Abi şu ne? Abi şurada oynamak istemiyordum ya. Olsun ya, herhalde birinci oluruz. Gel buraya. Ne diyorsun be? Aga sen adam mısın? Adam mısın sen? Adam mısın? Aga sen mi adamsın? Sen mi? Bak ben değilim. Tamam sen mi adam? Adammış. Adammış evet arkadaşlar. Biz Shelly ile burada becermedik. Becermedik. O zaman şurayı koyalım. Paradise jump. Paradise bilmiyorum nereye, herhalde kendilerine çıkarttılar. Paradise zıpla. <laughs> Aa, belki Paradise hangisi dedi? Şu demek. Zıp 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 tıp tıp. Öldürdüm arkadaşlar Rosa'yı. Rosa'cığım kusura bakma. Gülelim bir tane. Çok şirin Shelly'yiz. Hemen ay. Arkadaşlar bir tane bunun yanına gidelim. Bot penisinin. Penisine bu. Allah'ım şu ne? Ah, bot peni gitti. Penny. Bu arada ben botu PUBG menasıyım yani. PUBG'ye bakarak. Yani arkadaşlar birden bot sanarsınız onu. Oyundaki en güçlü. Süperce'nin kendinden güçlü. Yani öyle de diyebiliriz. Ve biz de bunu öldürebildiğimizi diyebiliriz. Evet seyirciler, şimdi gidelim. Burada bir tane yükümüz kalmıştı. Alalım şunu. Ortaya yakın bir yere gidelim. Yeniden. Ortaya merhaba. Ya şuraya gidelim. Vuralım ya, vuralım. Abi gaza gitme.
Oo, adam buradaymış. Burada da birisi olsun. Aa, Barley'e bak ya. Şimdi döveceğim seni. Şimdi seni döveceğim. Arkadaşlar toplandı. Toplantıya geldik hepimiz. Çıkacak mı arkadaşlar? Ben hile yaratmak istiyorum acaba. Çalışır mı? Bakın. Lou, Colette, Surge, Gale, Amber. Sonra şöyle şöyle yapalım. Bakalım bir şey çıkacak mı? Aksesuar falan. Sonra Amber'a basıyoruz. Şöyle. Evet, ele yanıyor. Böyle aksesuara basalım. Gidelim ve bunu açmak istersem bunu basalım. Elmas yok. Sonra şuna. Dükkana git. Çabucak aç. Abi bir şey olmuyormuş. Totem yapıyordum. Totemcim çalışmadım. Arkadaşlar, videoyu burada bitirmek istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve bye bye.